Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok pratik, oldukça kolay kedi dili bisküvisiyle hazırladım. Tiramisu tarifimle geldim. Öncelikle tatlımızın kremasını hazırlayalım. Tencereye 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 1 yumurta sarısı ve 1 litre sütü de ilave edip ocağa almadan tel çırpıcıyla güzelce topaklanmaması için çırpalım. Tiramisu tatlımızın kremasını ocağa alalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Krema pişip göz göz olunca ocaktan alalım ve ayrı bir kaba boşaltalım. İçerisine 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı tereyağını ilave edelim. Kremanın sıcağı ile birlikte tel çırpıcı ile karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz kremayı başka kremalı tatlılarda da kullanabilirsiniz. Ardından kremanın içerisine 200 gram labneyi ilave edelim ve mikserle çırpalım. Kedi dillerini ıslatmak için 1 yemek kaşığı kahve, 1 yemek kaşığı şeker ve 1,5 su bardağı sıcak suyu ilave edip güzelce karıştıralım.
Kullanacağım borcama kedi dillerini dizmekle başlıyorum. Ben kare borcam kullandım. Sizler daha büyük veya daha küçük borcamda yapıp ölçüyü aynı oranda azaltıp ya da arttırabilirsiniz. Islatmış olduğumuz kedi dillerini borcamın tabanına dizdikten sonra hazırlamış olduğumuz kremanın yarısını üzerine dökelim. Kremayı spatula yardımıyla yayarak düzeltelim. Şimdi aynı işlemleri tekrarlıyorum. Kedi dillerini tekrardan kahve ile ıslatıyorum ve üzerine diziyorum. Kalan kremayı da üzerine dökelim, spatula ile düzeltelim. Son olarak tiramisu tatlımızın üzerini kakao ile süsleyelim. Buzdolabında 4-5 saat dinlendirdikten sonra servise hazır. Tiramisu'yu bu şekilde hazırlamak daha pratik oluyor. Herkesin yapabileceği oldukça pratik bir tarif oldu. Tadı o kadar lezzetli ki lezzetine hayran kalacağınıza eminim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka muhteşem tatlı tariflerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.